Bizden de kız almak çok zor dedi.
Otur da öyle anlat bence.
Hocam dur şunu bir ayarlayayım.
Ben konuşayım o sırada. Yüzüğü eniştem kesti. Hasan amcayla eniştem takıyordu zaten.
O da ayrı bir komik olay. <laughs> Onu da anlatacağım.
Ya her şey o kadar komikti ki gerçekten yani hani.
Hayır.
Ama biz çok eğlendik. Yani hiçbir sıkıntı yoktu.
Ulan ya.
Ay gülerken yüzüğüm göründü, pardon. Yoksa göstermek asla değildim orada.
Birazdan geliyorum. Bir saniye. Azıcık bir işim var.
Mert Çankırı, ben Ankara. Ama çok güzel oldu. Çok beğendik. Her şey o kadar güzeldi ki.
Havuz tertemiz olmuş ha.
Oh ne güzel bir sıcaklık geldi.
Oy oy oy.
Beğendiniz mi siz de? Kimden istediler? En büyük amcamdan. Yani aile öyle uygun gördüğü için. En büyük amcamdan istendi. Mertlerin de en büyük değil mi? Sizin de en büyük amca.
Anlatacağım şimdi.
<laughs> Geliyor.
İstemedekini anlatıyorum şimdi, tamam mı? İstemede oturduk şimdi, tabii biz salaktayız. Salak, salak gibi oturuyorum yani. Ne diyecek, ne yapacaklar? Ben babama işaret yapıyorum, hadi muhabbete girin falan filan. Babamın eli ayağı titriyor zaten. İster istemez. O sırada işte Buse mi dedi, biri dedi ne yapacağız gibisin değil mi? Ondan sonra amcası dedi ki daha dedi kızı istemediler. Ondan annem dur dur ilk başta dedi ki hayır ilk başta dedi ki daha evet nasıl var?
Hayır ya öyle değil. Yanlış anlatıyorsun ama. Aslında onun da esprisi var. Evet.
Daha istenmedi dedi.
Bir şey oldu. Mert dedi ki, Mert dedi, önce sen bir şey söyledin. Mert dedi ki baba hani vermeyecekler herhalde yani hiç konu açılmıyor gibi bir şey söyledi Mert.
He.
Ondan sonra şey de hani vermeme muhabbeti olunca da ben de dedim ki valla belli olmaz falan filan. Oradan da amcam dedi ki dur daha istenmedi ki verelim gibi bir konu geçti. Hani daha istenmedi ki verelim gibi bir şey söyledi.
Ondan sonra halası dedi ki bizden dedi kız almak çok zor. Bak yemin ediyorum Reels videosu olsa hani 3 saniyede nasıl hani bir insan <laughs> şeyi ortaya çıkar ya.
<laughs>
<laughs> Bak
Ya aşkım ya.
3 saniyede şimdi olayı anlatıyorum. Yani alt yazılı. Bu senin halası diyor ki bizden kız istemek zor.
Halam diyor ki bizden kız almak zordur.
Şimdi karikatür olarak anlatacağım.
Durun bakalım öyle kolay değil diyor.
Bir dakika dur. Dur ben anlatacağım şimdi. Karikatür olarak anlatıyorum. Şimdi bu senin halası. Bu senin halası diyor ki bizden kız almak çok zordur. Babam tım. Bak. <laughs> O sıra <laughs> babam tım diyor. Bak TMM. Ondan sonra babam diyor ki ben sözü diyor büyük diyor abime bırakıyorum. Bizim ailemizin büyüğü o diyor. O diyor devam etsin diyor. O sıra amcam geliyor. Sözü çok uzatmış.
Lafı çok uzatmaya gerek yok.
<laughs> Lafı çok uzatmayacağım. Allah'ın emri peygamberin kavli kızı istiyoruz. Amcası diyor ki verdik gitti. <laughs> Oğlum, hayır.
Ay verdik gitti bile demedi. Hayırlısı olsun o zaman.
Yani hani halası 3 saniye önce dedi ki bizden kız almak zordur. Hani babam da öyle deyince hemen amcam attı topu. Dedi ki büyük olarak sen konuş yani bağla. <laughs> Amcam da hiç bekle.
Gerek yok.
<laughs> Lafı uzatmaya gerek yok. Allah'ın emri peygamber kavli istiyoruz. Asıl olay bir tane daha var. Şimdi makas kesmiyor muhabbeti var ya.
Ama o sırada bir dakika dur aşkım ya. Çok bölük anlatıyorsun ya. Şimdi bu olay <laughs> olurken bir tane daha amcam var. O amcam da hani oradan diyor ki dur diyor daha diyor biraz diyor damat diyor bir kanter döksün dur falan yapıyor orada. Benim büyük amcam da çok kendine has bir adamdır. Yani öyle hani uzun uzun cümleler falan kuramaz yani hani esprili falan şeylere bağlayamaz. Karşı taraftan da öyle direkt böyle konuya <laughs> bodozlama girince hayırlısı olsun o zaman. Orada halamla biz böyle göz göze kaldık yani halamın içine <laughs> kaçtı ses. Ben de orada diyorum ki Hasan amca da hani Hasan amcayı sen vermeyecekler falan deyince Mert ben de dedim ki aldık desene Hasan amca biz çoktan kızı aldık desene falan filan dedim. Öyle bir herhalde ondan sonra <laughs> uzatmak istemediler. Şimdi sözü Mert'e bırakıyorum.
Diğer olaya geçiyorum şimdi.
Soğuk geliyor aşkım.
Diğer olayda da şimdi makas kesmiyor muhabbet oluyor. Klasik biliyorsunuz. Makas kesmiyor muhabbetinde Duru'cum heyecanlı bir şekilde tepsiye aldı.
Ay ya.
Dedi ki tepsi bu senin, ben dedim ki kızım dedim bak ucuza gitme. Babamlar falan var. Hani kestirtme hemen. İşte bu senin amcası da hemen eniştesi kesmeye gitti.
Enişte.
Öyle deyince babam dedi dur dur dedi hani <laughs> dur dedi makas kesmiyor falan yok mu dedi. O sırada işte doğru dedi, amcası dedi. Evet dedi makas kesmiyor. O sıra işte babam Duru'nun tepsisine para koyuyor. Paraları koydu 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 koydu. <laughs> Kesmiyor kesmiyor.
Kesmiyor, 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 geliyor.
Hani Duru köşeyi dönecek yani.
Koymaya devam ediyor.
<laughs> Ondan sonra garibim amcası
Garibim dönemedi ya. <laughs> Kestik neyse yüzükleri.
kesti. Amcası şeyi kesti. İşte bizim söz kurdelemizi kesti. Hayırlı olsun dedi. Herkes öpüştük. Sonra amcası hani <laughs> dedi ki paraları, paraları aldı.
Tepsiden paraları aldı Hasan amcaya geri verdi.
Babama dedi ki bunları da çocuklara <laughs> Duru o sıra böyle bak.
<laughs> Bir şey de diyemiyorum garibim ya.
Bir şey, Duru bir şey de diyemedi garibim. <laughs> Dedi ki amcası çocuklar dedi hani bunu da siz geri alın. Yemek yiyin en azından dışarıda bizim şeyler yapıyoruz.
Ama nasıl da hevesliydi.
<laughs> Dur, dur, dur çok
Kıyamam ya. Çok üzüldüm. Diyor ki tepsini ben mi tutacağım kanki? Ben tutacağım değil mi? Makas kesmiyor diyeyim. Dur yok işte kapıdan bunlar gelirken şey diyor. Kapıda dikileyim, gir sokmayayım, para koparayım. <laughs> İçinde kaldı.
İçinde patladı ya kızın.
<laughs> O bir şey de diyemiyor. O da yabancı ya şimdi.
<laughs> O da şaşırdı. Tepsiden paralar gitti ya bir anda. <laughs> Ay babam da şaşırdı. Babam diyor ki bu ne diyor. Babam diyor ne bileyim al dursun sen. <laughs>
Ya amcamlar baksana para verdirmek istemiyorlar ama gelen hani adette yerini bulsun istediler. Ay o geri keşke vermeselerdi. En azından Duru alsaydı yani.
Ha, bizim de aklımıza gelmedi Duru'ya geri vermek.
O an hengamede vallahi gelmedi.
Oy öyle işte.
Biz atlattık.
Bu da geçti artık. Sıra 6 Temmuz'da. Niye ikisini üst üste takıyor?
Öyle takılır.
Allah Allah.
Evet.
Hmm.
Bir de ben sevdim böyle görüntüsünü. Gümüşle altın böyle ince ya alyans. Güzel duruyor bence. Ha, tek taşım o kadar güzel ki yani o kadar güzel bir tek taş ki. Ya o kadar güzel ki. Bu arada bunu böyle takınca tutuyor biliyor musun? Altında şey olduğu için oynamıyor.
Diğerini üstünü taksan. He.
Tutuyor.
Öyle işte.
Ama bunun zamanı yoktur değil mi aşkım? İstediğimiz zaman yaptırabilir.
Yok en kısa sürede ederiz. Şey yapmaz.
Ne oluyor? Yayın kısıtlandı gene.
Hemen kapatıp açalım.
Evet, düşüyor.
Kapatıp açalım düşüyor çünkü. Kısıt geldi. Hemen açıyoruz bir daha. Kapatıp.